Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci cilt ellinci mektup. Yenbeği en yu'leme, bilinmesi gerekir. Ennel farka beyne sureti şeriatı, şeriatın suretiyle ve hakikatiha, hakikati arasındaki fark, kâne nâşien, doğmakta idi. Min cihetin nefsi, nefis tarafından doğmaktaydı. Haysu kâne lin nefsil emmareti, nefsi emmare için mevcut idi. Tuğyanun, azgınlık, fis sureti. Şeriatın suretindeyken nefsi emmarede azgınlık vardı. Ve kânet ala inkâriha, inkarı üzere devam etmekteydi. Ve saret mutmainneten, mutmainne oldu fil hakikati, şeriatın hakikati mertebesinde nefis mutmainne oldu ve müslimeten ve Müslüman oldu. Şeriatın sureti veya ve hakikati arasındaki fark nefisten doğmaktadır. Eğer nefis mutmainne olmuş ise şeriat hakikattir. Eğer nefis mutmainne olmamış ise şeriat surettir. Şeriatın sureti ve hakikati nefisten anlaşılır. Ve kezalikel farku beyne kemalatil velayeti, kemalat-ı velayet, velilerde bulunan kemalat, olgunluklar, elleti hiye kessuveri, ki bu kemalat-ı velayet suretler gibidirler. Ve beyne kemalat-ı nübüvveti, kemalat-ı nübüvvet, peygamberlerde bulunan kemalat, olgunluklar, elleti kel hakaiki, bunlar da hakikatler gibidirler. Naşin doğmaktadır. Min cihetil galibi, beden tarafından doğmaktadır. Kemalatı velayette mi bir kişi yoksa kemalatı nübüvvette mi? Bunu anlamanın ölçüsü kalıp bedendir. Bedenin durumudur. Eğer bedenin cüzleri mutedil olmuş ise, bedendeki dört unsur, anasırı erbaa, dört unsur eğer itidal bulmuş ise o kişi kemalatı nübüvvettedir. Eğer bedenin cüzleri, anasırı erbaa, su, hava, ateş, toprak, bu dört unsur eğer itidal bulmamış ise o kişi kemalatı velayettedir. Fe inne ezzâl kalibi, bedenin cüzleri, dört unsur, su, hava, ateş, toprak, mâ kânet müntehiyeten, vazgeçmemiştir ve raciaten, dönmemiştir. Fî makamil velayeti, velayet makamında azgınlığından ve inadından dönmemiştir. Mesela, mesela lem yerca, dönmemiştir. Cüz'ühün nariyyü, ateş unsuru, ma'vucudi itmi'nanin nefsi, nefis mutmainne olmakla beraber andavel hayriyeti, hayırlılık iddiasından ve tekebbüriha, kibirlenmekten, üstünlük taslamaktan vazgeçmemiştir. Ve kezalike lem yeteneddem, pişman olmamıştır. Cüz'ühül arziyyü, toprak unsuru, anil hisseti, adilikten ve denaeti, düşüklükten, ahlaksızlıktan Şehvetinin esiri olmaktan toprak cüzü pişman olmamıştır. Ve ala hazel kıyasi, bu kıyas üzeredir. Sairul eczai, diğer cüzlerde, diğer unsurlarda böyledir. Ateş unsuru da aşırı gazap, aşırı kibir, toprak unsurunda aşırı şehvet, su unsurunda açgözlülük, hava unsurunda hırs, bunlar ifrat durumundadır. Ve fi makamı kemalatin nübüvveti, kemalat-ı nübüvvet makamında caet eczaul kalibi eyzan, kalıbın cüzleri, bedenin cüzleri olan anasır erbaa, dört unsur, su, hava, ateş, toprak, ila haddil i'tidal, mutedil olma mertebesine ulaşmıştır. Gazap mutedil gazaptır. Şehvet mutedil şehvettir. Hırs mutedil hırstır. Asla gazabıyla kul hakkına tecavüz etmez. Şehveti sebebiyle asla harama el uzatmaz. Ve emtenaat, kaçınmıştır. Anil ifradı ve tefridi, bu dört unsur, bedenin cüzleri olan bu dört unsur ifrat ve tefritten kaçınmışlardır. Ve yümkünen yekûne min hahuna, bundan dolayı meydana gelmiş olabilir. Galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem esleme şeytani, benim şeytanım Müslüman oldu buyurmuştur. Bu sebeple böyle buyurmuş olması mümkündür. Fekema enne fil afaki şeytanen, afakta, dışımızda şeytan olduğu gibi karinimiz olan, bizimle hep beraber olan cinnilerden olan bir şeytan mevcut olduğu gibi fil enfüsi eyzan, içimizde de bedenimizde de bir şeytan vardır. Ve huve el cüz'ün nariyyü, o bizim bedenimizdeki dört unsurdan biri olan ateş unsurudur. Ellezî huve müdda'in li hayriyetihi, bu ateş unsuru hayırlı olduğunu iddia etmektedir. Ve muktazin li tekebburihi, kibirlenmesini gerektirmektedir. Ve taraffu'ihi, üstünlük taslamasını gerektirmektedir. Ve küllü hazihi, bütün bunlar erdeus sıfatir rezileti, rezil sıfatların en adileridir. Ve İslamuhu, bu ateş unsurunun Müslüman olması kinayetün an zevali tilke sıfati, bu sıfatların yok olmasından kinayedir. Elleti hiye erzelür rezaili, rezil sıfatların en rezilleri olan bu sıfatların yok olmasından kinayedir. Ateş unsurunun Müslüman olması. Fefi kemalatin nübüvveti, kemalat-ı nübüvvette temkinül kalbi, kalbin selameti vardır. Kalp selamet bulmuştur. Kalp, ruh, sır, hafi, ahfa, fenafillah, bekabillah olmuştur. Vatmi'nanın nefsi, nefsin mutmainne olması vardır. Nefis mutmainne olmuştur. Ve atidalü eczail kalibi, bedenin cüzlerinin mutedil hale gelmesi vardır.
Dört unsur, anasır arbaa, su, hava, ateş, toprak, bunların kötü huyları törpülenmiştir. Bunlar mutedil hale gelmişlerdir. Ve fil velayeti, velayet mertebesinde, kemalat velayette temkinül kalbi, kalbin selameti vardır. Ve, ve ba'del lüteyya velleti, nice zorluklardan sonra itmi'nanün nefsi, nefsin mutmainne olması vardır. İki şey vardır velayette. Kalbin selameti, nefsin mutmainne olması. Nübüvvette üç şey vardır. Kalbin selameti, nefsin mutmainne olması, bedenin cüzlerinin mutedil hale gelmesi. Ve innema kulna, biz dedik badel lüteyya velleti, nice zorluklardan sonra, velayette nice zorluklardan sonra nefsin mutmainne olması vardır dedik. Fe inne itmi'nanen nefsi, çünkü nefsin mutmainne olması ala veçhil kemali, kemal veçhi üzere mutmainne olması, min gayri tekellüfin, zorlanma olmaksızın nefsin mutmainne olmasının bir meleke haline gelmiş olması, innema huve, o ancak ba'de i'tidali eczail kalibi, bedenin cüzleri mutedil olduktan sonradır. Nefis mutmainne oldu fakat tafsili olan beden, bedenin cüzleri mutedil hale gelmediyse bedenin cüzleri zorluk çıkarmaktadırlar. Nefsin mutmainneliğin kemali ancak bedenin cüzleri mutedil hale geldikten sonra kemal bulmaktadır. Ve lihaza, bu sebeple cevveze erbabul velayeti, velayet erbabı olan veliler, meşayih cevaz vermiştir. Rucu'al mutmainneti, nefsi mutmainnenin rucu etmesine, ila sıfatil beşeriyeti, beşeri sıfatlara rucu etmesine cevaz vermişlerdir. Bivasıtati ademi i'tidai eczail kalibi, bedenin cüzleri mutedil hale gelmediği için. Çünkü meşayihin bir kısmı velayet erbabı olan meşayihtir. Velayet erbabı olan meşayihte iki şey vardır. Bir, kalbin selameti, iki, nefsin mutmainne olması. Velayet erbabı olan meşayihte bedenin cüzlerinin mutedil hale gelmesi yoktur. Bedenin cüzleri mutedil hale gelmediği için bu meşayihe sorulduğu zaman mutmainne olan nefis tekrar beşeriyete, tekrar şekavete, masiyete tekrar geri döner mi diye sorulduğunda döner diye cevap vermektedirler. Çünkü bu velilerde iki şey vardır. Bir, kalbin selameti, iki, nefsin mutmainne olması. Bu durumda nefsin dönmesi mümkündür. Fel ihtilafu kema merra fi evvelil mebhasi, bu konunun başında bu geçtiği gibi. Vel itminanul lezi yahsulu lin nefsi, nefis için meydana gelen mutmainnelik Ba'de i'tidali eczail kalibi, bedenin cüzleri mutedil hale geldikten sonra. Dört unsur anasır arba, bunlar mutedil hale geldikten sonra gerçekleşen mutmainnelik ise fehuve me'munun, o emindir ve müberraun, uzaktır. Miner rucu'i ila sıfatil beşeriyeti, beşeri sıfatlara rucu etmekten uzaktır. Fel ihtilafu fi rucu'in nefsi, nefsin rucu etmesinde ile rezaili, rezilliklere, masiyete geri dönmesinde ihtilaf ve ademi rucu'ya, dönmemesindeki ihtilaf. Yani meşayih iki kısma ayrılıyor. Bir kısmı mutmainne olan nefis tekrar geri döner diyorlar. Bir kısmı geri dönmez diyorlar. Bu konudaki ihtilaf mebniyun ala ihtilafi makamatin nefsi vel enzari, nefsin ve fikirlerin ihtilafı üzere mebnidir. Velayet sahibi olan velilerin nefsinde iki şey vardır. Kalbin selameti ve nefsin mutmainne olması vardır. Bu durumda olanlar döner demektedirler. Mutmainne olan nefis tekrar beşeri sıfatlara geri döner demektedirler. Meşayihin bir kısmında ise kalbin selameti, nefsin mutmainne olması ve bedenin cüzlerinin mutedil hale gelmesi. Yani kemalat-ı velayet de var, kemalat-ı nübüvvet de var bazı meşayihte. Hem kemalat-ı velayet hem de kemalat-ı nübüvvet bulunan meşayih mutmainne olan nefis dönmez diyor. Sadece kemalat-ı velayet bulunan meşayih ise mutmainne olan nefis döner diyorlar. Küllü şahsin, her bir kişi ehbara an makamihi, kendi makamından haber veriyor. Velayet makamında bulunan kişi döner diyor. Nübüvvet makamında bulunan kişi dönmez diyor. Ve tekelleme an vicdanihi, kendi halinde ne bulduysa, kendi içine baktığı zaman acaba benim nefsim döner mi dönmez mi? Kendi vicdanına baktığı zaman döner diyorsa, eğer velayet sahibi ise onun vicdanı benim nefsim döner diyor. O da mutmainne olan nefis tekrar beşeri sıfatlara döner diyor. Eğer kemalat-ı nübüvvet sahibi bir veli ise kendi nefsine baktığı zaman benim nefsim dönmez diyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.